Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Salih abi şöyle gel de görelim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allah'ım salatu
Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed.
Oğlum ne yaptın?
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
O ne yaptın?
El ulemâ veresetul enbiya. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve değerli hazirun, Ramazan-ı Şerif ayının son günlerine idrak etmek durumundayız. Bu sebepten dolayı bizden önce yaşamış olan ve bizlere o hayatlarını, yaşantılarını, manevi atmosferlerini bırakmış olan manevi erenlerimizin
Teşekkür etsene abilerine. Allah razı olsun.
Cepten çıkarken alayım o parayı.
hayatlarına göz atmaya ve onların hayatlarından istifade edebilmeye gayret edeceğiz. İstanbul ve Türkiye'miz genelde Anadolu erenleri diye tabir ettiğimiz Anadolu'muzda birçok diğer ülkelerden gelen, Orta Asya'dan gelen, Arap Yarımadası'ndan gelen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tuftahannel Konstantiniyetu feleni'mel emiru emiruha ve leni'mel ceyşü zâlikel ceyş hadis-i şerifini duyduktan itibaren, duydukları andan itibaren isterse hasta olsunlar, isterse yaşları doksan olsun, seksen olsun, ne yapmışlardır?
Valla ben de küçük olsam daha iyi.
Bu hadis-i şerifte anlatılan komutanın içerisi, ordusunun içerisinde olabilmek için, o komutan olabilmek için o zamanki İslam devletleri İstanbul'u fethetmek için ta oradan kalkmışlar ve Bizans'a şu anda yaşamış olduğumuz İstanbul'un surlarına dayanmışlardır. Tabi yine bu Türk devletleri, Araplar birden fazla devlet buraya almak istemiş ama o kadar kolay olmamıştır. Çünkü o zaman tüm dünyanın kuvvet geçemediği, yenemeyeceği bir şekilde, yıkamayacağı bir şekilde İstanbul'u, Konstantiniye o zamanki surlarla çevrilmişti. İşte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifini duyan sahabe-i kiram ve İslam devletlerinin başına Hazreti Peygamber'den daha sonra gelen devlet yöneticileri, halifeler devamlı bu aşkla Hazreti Peygamber'in bu hadis-i şerifine bakarak bu komutanın ben olmam gerektiğini, bu ordunun da benim ordum olması aşkıyla ne yaptılar? Ta oralardan kalkıp Bizans'a, İstanbul, Konstantiniye'yi alabilmek için gayret sarf ettiler.
Hatta şu anda beldemize metfun bulunan ve herkesin ziyaret ettiği, semtine de kendi adıyla andığımız Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri doksan küsur yaşında ne yapıldı? Sedye ile sürüklenerek sedye ile oğulları ne yaptı? İstanbul'a kadar onu getirdiler. Dedi ki oğulları, senin yerine biz gidelim. Sen yaşlısın. Bizi gönder, biz gidelim. Bu ordunun içine biz olalım dediler. Ama dedi ki Ebu Eyyub el-Ensari ne dedi? Ben Kur'an'a bakıyorum. Kur'an bana kalk cihad et diyor. İşte ben bu ayeti okuduğum sürece bu yatağımda yatamam. Hasta olsam bile beni oraya götüreceksiniz dedi. Ve o şekilde İstanbul Konstantiniye surlarının dibine geldiler. Ordu İstanbul'da Konstantiniye'yi alamadı ama ne yaptı? Vasiyeti vardı. Dedi ki beni gittiğiniz en son noktaya, nereye en son nokta olarak giderseniz, ulaşırsanız oraya beni defnedin dedi. Tabi Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri vefat etti orada. Onu oraya gömdüler, defnettiler. Daha sonra tabi bunu görüyor askerler, Konstantiniye'de görev olan krallar, yöneticiler. Siz biliyor musunuz ki siz gittikten sonra biz o cesedi oradan çıkarırız, aslanlara parça attırırız, kuşları yediririz dediler. O zaman ordu içinde İslam ordusunda bulunanlardan dediler ki eğer biz de böyle bir şey yaptığını duyar isek bölgemizde bizim yönetimimiz altında yaşayan Mekke, Medine, Arabistan Yarımadası'nda bir tane Hristiyan bırakmayız, bir tane kilise bırakmayız dediler. Bu söz üzerine ordu tabi Konstantiniye'den ayrıldı. Kendi geldikleri bölgeye gittiler. Bu söz üzerine Bizans'ta yaşayanlar yağmur yağmadığı zaman veya bir sıkıntı oldukları zaman Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri'nin vefat etmiş olduğu, gömülmüş olduğu, defnedilmiş olduğu yere gidip dua ediyorlardı onun adına. Yani böyle bir aşkla İstanbul'a geldi. Gayrimüslimler bile ondan yardım istiyorlardı. İşte şu anda yaşamış olduğumuz manevi erenlerin sayısını bilemediğimiz kadar fazla olduğu, yine sahabe-i kiramların olduğu, resmi olarak kayıtlarda bilinen yeraltı camisinin içinde olan iki tane sahabe resmi olarak geçer. Tabi bazılarının kabirleri var. Kendisi orada değil. Yani makamları yapılmış şekilde olan sahabe-i kiramda yine mevcuttur. İşte bunlardan birincisi Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri, diğeri Ebu Şeybe el-Hudri, Cabir bin Muhammed el-Ensari, Ensari yani Mekke'den Medine'ye hicret edenlere yardım eden kişiler.
Yani Medine'den gelmiş. Cabir bin Abdullah, Ebu Zer el-Gıfari, hepimizin duymuş olduğu, Ebu Said el-Hudri, Amir bin el-As, Kab bin Malik Hazretleri Anadolu'ya teşrif etmiş. Niçin? Hazreti Peygamber'in bu hadis-i şerifleri içerisinde anlatılan taifede, grupta, orada olabilmek için akın akın şu anda bizim Anadolu tarafına bu zatlar, bu maneviyat erenleri oraya akın akın etmişler ve ne yapmışlardır? Gelirken gelmiş olduğu, uğramış olduğu bölgelerdeki insanları da irşad ede ede bu tarafa gelmişlerdir. Ekseri Osmanlı Devleti'nde ve diğer İslam devletlerinde, Selçuklu'da, Anadolu Selçuklu'da bunlarda bir yer önce fethedilmeden önce, yani o bölgeye savaş açılmadan önce, harp açılmadan önce o bölgeye, gayrimüslimlerin yaşamış olduğu bölgeye maneviyat erenlerinden birisi gönderiliyordu. Onun talebeleri gidiyordu oraya. Önce ne yapıyorlardı? Halkı alttan hazırlıyorlardı. Yani Müslümanların kim olduğunu, nasıl bir insan olduklarını, bunları orada yaşayan manevi önderler insanlara yaşantılarıyla, halleriyle ve diğer etrafındaki insanlarla orada yaşayan ehli kitaba <coughs> ne yapıyor? Bunları anlatıyorlardı. Hem halleriyle hem de dilleriyle bunları anlatıyorlar. Ve böylece oranın İslam ülkesi olması kolay bir şekilde oluyordu. Hatta bazen savaşa bile gerek kalmadan oralar Müslümanlığı kabul ediyorlardı. İşte böyle bir değerli bir topraklar üzerinde yaşıyoruz. Ne kadar biz bunların isimlerini duymasak da, bize şu anda unutturulmuş olsalar bile maneviyat erenleri şu anda tekrardan Anadolu'nun ve özellikle İstanbul'un ve Konya'da başta olmak üzere burada birden fazla sahabe, Evliyaullah, Meşayih Kiram, tabi'in, etba tabi'in, yediler, üçler, bunlar ne yapıyor? Oralarda metfun bulunmaktadır. Bize ne kalıyor? Şu anda içinde bulunmuş olduğumuz sıkıntıdan kurtulmak istiyorsak, bunalımdan kurtulmak istiyorsak, onları kim olduğunu, nasıl yaşadıklarını ve nasihatlerini, sözlerini bakarak kendimizi şu anki dünya içindeki bunalımdan kurtulabiliriz.
İşte bunlara baktığımız anda bu bizden önceki yaşamış olan maneviyat erenlerimize hayatını okuduğumuz vakit kendimize bir heyecan gelecek, bir aşk gelecek. Bunlar böyle yaşamış, biz de böyle yaşayabiliriz deyip ne yapacağız? Çocuklarımızı bu şekilde yetiştireceğiz ve dünyaya tekrardan eskiden olduğu gibi bu şekilde yönetimi elimize alacağız. Osmanlı meşhur şairlerinden Divan şairi Nedimi şöyle diyor İstanbul'la ilgili. Bu şehri İstanbul ki bir mislü, bir mislü behadır. Bir sengine yekpare acem mülkü fedadır. Bir gevheri yekpare iki bahr arasında hurşidi cihan ta bile tartısa sezadır. Yani şiirlere bile ne yapmışlar? İstanbul'un maneviyatını, aşkını şiir şeklinde getirmişler, söylemişlerdir. Yani İstanbul öyle bir şekil, şehirdir ki dünyanın baş şehri diyebileceğimiz, dünyanın gözbebeği diyebileceğimiz, tüm yeryüzünde ne kadar ülke varsa almak istediği, hakim olmak istediği bir beldeyi üzerinden yaşamış bulunmaktayız. Ve bize bunu emanet eden ecdadımızı hayırla yad etmek durumundayız. Yine Osmanlı'da şu anda hepimizin yakinen bildiği bir zamanlar Osmanlı Bursa kadılığı yapmış olan ve daha sonra kadılığı bırakıp tekkeye Üftade Hazretleri'nin talebesi olan, Üsküdar'ımızda metfun bulunan padişahların mübarek ellerinin öptüğü zat olan hocasının da ifadesiyle padişahlar ardından yürüsün demişti vefat etmeden önce kendi talebesi için. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri nerede? Üsküdar'ımızda manevi erenlerimizden birisidir. Bu hocasının söylemiş olduğu bu sözle ne yaptı? Aradan zaman geçti, hocası vefat etti. O zamanın padişahı olan birinci Ahmet Han olması lazım. Ne yaptı? Padişah tabi Azim devlet erkan o zaman şu anki bizim gibi dışarıdan gelen papaları, hahamları değil de bir açılış olacağı zaman kimleri çağırıyordu? Kendi devrinde, devlet yönetiminde olan, o zamanda yaşayan, hayatta olan Evliyaullah'ı ne yapıyordu? O açılışa, o törene davet ediyordu. Yani padişah, her padişah mutlaka hocası manevi bir erendi. Yani manevi bir donanıma sahip olan kişilere danışıyordu. Hiç kendi kafasına göre bir fetva yapmıyordu. Yani bir iş yapacak, o fetvayı ne yapıyor?
Dine göre bu uygun mudur değil midir? Onu soruyor, ona göre iş yapıyordu. Hatta Ebu Suud Kanuni Sultan Süleyman Han vefat ettiği zaman dönemde yaşamış olan Şeyhülislamların birisi kimdi? Ebu Suud Efendi. Tabi vefat ettiği sırada diyor ki bunu sandığını gömmek istiyorlar. Yanında gömmek istiyorlar. Bir sandık vasiyet bunu beni yanıma gömün diyor. Tabi böyle bir şey İslam'a göre olamaz. Gömülemez. Tabi bunu açıp bakıyorlar. Ebu Suud Efendi bakıyor. Açıyor ki şöyle bir yazı yazıyor. Ne iş yaptıysam devlet yönetiminde hepsini senin vermiş olduğun fetvaya göre gerçekleştirdim. İşte bu fetvaların hepsi de buradadır diye ne yapıyor? Ona yanlış bir şey yapmadığını, kendi aklından hiçbir şeye imza atmadığını, hiçbir hükmü kendine göre vermediğini ona ne yapıyor? O zaman da insanlara bunu göstermiş oluyor. Tabi Ebu Suud Efendi diyor ki sen kendini kurtardın, artık sıra bana kaldı. Yani Şeyhülislam'ım ben. Bu kadar fetva vermişim. Devletteki her şey benden sorulur demiyor. Artık o yük benim üzerimdedir. Ben kendimi nasıl kurtaracağım ona bakmam gerekir diyor. İşte İstanbul'umuza manevi bulunan erenlerimizden aynı zamanda Boğaz'ın bekçilerinden olan birincisi nedir? Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'dir. Devrindeki Bursa kadılığını bırakıp Üftade Hazretlerine talebe oluyor. Tabi ne öyle kolay kolay bırakamıyor. Bazı ona nefsine ağır gelebilecek, nefsini yenebilecek şeyleri yaptırıyor. Mesela nedir? Kadı olduğu giyimlerle Bursa sokaklarında ona diyor ki ciğer satacaksın. Tabi insanı bunu görünce çocuklar taş atıyor, diyor ki kadıya bak kafayı yemiş, delirmiş de ne yapıyor? Hakaret ediyor. Ama vazgeçmiyor. Hocasının vermiş olduğu şeyi uyguluyor. E yavaş yavaş ne yapıyor? Hocasının vermiş olduğu emirleri yerine getire getire manevi olgunluğa ulaşıyor. Makamı bırakıp manevi erenlerimizden oluyor ve şu anda adını ne yapıyor? Bize asırlar geçmesine rağmen ziyareti şu an bile devam etmektedir. Yani o kadar samimi diğer ki bizden önceki yaşayan ecdadımız aradan asırlar geçmesine rağmen, hatta mezarları unutulmuş olmasına rağmen, yerleri bilinmemiş olmasına rağmen, ziyaret edilmemiş olmasına rağmen kitaplarıyla veya sözleriyle bize asırlar geçmesine rağmen ışık tutmaya devam ediyorlar.
Yine Osmanlı'nın en zirvede olmuş olduğu, en zengin olmuş olduğu dönemde yaşayan Kanuni Sultan Süleyman Han ve Yavuz Sultan Selim devrinin Şeyhül İslam'ı olan Zembilli Ali Efendi'nin bugün Zeylek'te metfun bulunan ve Kanuni'nin
Bu buruna.
süt kardeşi olan, yani padişahın süt kardeşi olan şu anda Beşiktaş semtinde bulunan yine Beşiktaşlı Yahya Efendi Hazretleri de bu maneviyat erenlerimizden birisidir. Beşiktaş Yahya Efendi bulunmuş olduğu yerde hem dergahıyla uhrevi bir iklime ev sahipliği yapmış.
Senin mezarın orada.
Hatta o kadar ki o zamanda yaşayan Yahudiler bile Yahya Efendi'yi dinlemek için onun dergahına geliyorlardı.
Sen, senin mezarın var ya. Mezar oradan yere geldim. Tam da lambadan.
Yani o kadar bir manevi havayı ne yapmış? İnanmayanların kalbine bunu yaymaya başarmış. Yine Ebu'l Vefa Hazretleri, yine civar Vefa semtine ismini veren, bu da ne yapmış? Tekkesini, dergahını oraya kurmuş. Oradan geçen ister gayrimüslim olsun, ister Müslüman olsun, fakirlere ne yapmış? O dergahtan belli vakitlerde yardımlarda bulunmuştur. İşte yaşamış olduğumuz ve bize emanet edilen böyle manevi bir iklimde yaşamış bulunuyoruz. Ebu'l Vefa Hazretleri Fatih Sultan Muhammed Han'ın, yani İstanbul'u fetheden komutanın ve ikinci Beyazıt Han'ın kendisine hürmet ettiği, saygı gösterdiği bir zattır. Hatta Fatih Sultan Muhammed Han ne diyor? Tabi padişahların görevi farklı, Evliya Allah'ın görevi farklıydı. Padişah devlet yöneticisi bir kere dergaha girerse, o manevi havaya tadarsa ne yapacak? Tacı tahtı bırakacak, oraya gelecek, sadece ne yapacak? O manevi iklimle uğraşacaktı. İşte bunu bildikleri için o zamanda yaşayan bu zatlar, Ebu'l Vefa Hazretleri ve diğer zatlar dönemindeki padişahlara dergahına kabul etmemişlerdir. Hatta kendilerini göstermemişlerdir bile. Çünkü neden? Senin yerin bu devlet makamıdır. Yani sen o donanıma sahipsin. Eğer buraya bırakırsan devlet çöker ve başka kişiler gelir diye onlara kabul etmemişlerdir.
Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in derin muhabbetiyle kısa ömrünü süsleyen bir aşkı bize şu beyitlerle yansıtan yine Osmanlı dönemlerinde yaşamış olan Şeyh Galip. Aynı zamanda manevi erenlerin bu etkisine kapılmış, bu hazına sahip olan padişahlar hem şairdi, hem padişahtı, hem hattattı, hem marangozdu. Yani tüm alanlara sahip, donanımda yetişmiş bir zat olarak neredeydi? İslam devletinin başında yönetici olarak yeryüzünü, o zamanki devletleri, o zaman kendi tebaasına yetişen, yerleş, yaşayan kişilere yönetimlerinde adaleti gözetiyorlardı. İşte bu Şeyh Galip, meşhur Osmanlı şairi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şu beyitleriyle hitap ediyor. Efendimsin, cihandan da itibarın varsa sendendir. Miyan-ı aşıkanda iştiharın varsa sendendir. Benim feyzi hayatım, hasılı ruhu revanımsın. Eğer sermayi ömrümde kârım varsa sendendir. Yani şairler o kadar peygamberi seviyorlardı ki, o zamana yaşayan kişiler o kadar peygamber aşığıydılar ki şiirlerinde bile onu en güzel bir şekilde ifade ediyorlardı.
Allah'ım sana.
Yine padişahlar da peygambere verdikleri değerden dolayı ne yaptılar? Yeryüzünde sözleri bir mektupla bile yeryüzünde başka bir ülkede olan kötülüğü durdurmaya yetiyordu. Hatta mektup bile değil, üzerindeki Osmanlı askerinin giymiş olduğu elbiseyi o bölgeye gönderip zulüm altında olan yaşayan bölgedeki halka bunu giyin, onlar geleceğini gördüğünüz vakit dışarı girip çıkın, bu elbiseler birden fazla kişi çıksın, onlar burada bunu göreceklerdir ve burada Osmanlı askeri varmış deyip geri döneceklerdir diye onlara bunu anlatıyorlardı. Yani bir kıyafetimiz bile eskiden düşmanı korkutmaya yetiyordu. Ama ne yazık ki ne olduysa bize ne oldu, oldu? Düşmanı korkutmaya bırakalım, düşmanın ayağına gidip bize yardım et. Yani bize yönet, İslam ülkelerini kurtar diye ne yaptık? Medet umar hale geldik. Oysa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah yerfe'u bi hâzel kitâbi ekvâmen ve yazâ bihi âkharîn.
İnna Allah yerfu bi hazel kitabi, Allah bu kitap sebebiyle, yani bu Kur'an sebebiyle bir takım kavimler ne yapar? Yükseltir. Nasıl yükseltir? O Kur'an'ın hükümlerine uydukları müddetçe, o Kur'an'ın yolundan gittikleri müddetçe, benim peygamberin yolundan gittikleri müddetçe ve benim Evliya Allah'ın, benim alimlerinin, peygamberlerden sonra gelen alimlerin, peygamberin varisleri olan alimlerin yolundan gittikleri vakit onları yükseltirim. Ve yadâ biha âkharîn, eğer bunları bırakırlarsa, bu manevi erenleri bırakırlarsa, Kur'an'ı bırakırlarsa bir yana, sünneti bir yana bırakırlarsa, bu sefer ne yaparım? Onları yeryüzünde zelil ederim. Ne yaparım? Onların başına kafirleri ve kendi içlerindeki bir takım insanları, bir takım grupları terörle vesaire diğer alanlarla onların başlarına musallat ederim. Ta ki ne yapıncaya kadar tekrardan benim Habibullah'ımın, benim sevgilimin yoluna dönünceye kadar ve tekrardan Kur'an'a dönünceye kadar onların başından bu musibetler, bu belalar eksik olmaz buyuruyor. Yani şu andaki çıkmazın içinden çıkabilmemizin çaresi tekrardan eskiden olduğu gibi Kur'an'a bakmak, Kur'an'a dönmek. Avrupa ne der değil, Batı ne der değil, Rusya, İngiltere, Japonya, Çin ne der değil, ya Allah ve Resul ne der deyip emirleri Allah ve Resulü'nün hükümlerine göre düzelttiğimiz anda, bu şekilde yaşayabildiğimiz anda, şu andaki içimizde ne kadar sıkıntı varsa, ne kadar fitne varsa, ne kadar karışıklık varsa bir anda bu bulutlar ayrılacak ve tekrardan güneş doğacak. O eski zamanda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde olduğu gibi asr-ı saadete, mutluluk asrına ulaşacağız inşallah. Ya Rabbi, bu Ramazan-ı Şerif'in şu son günlerini bizlere tekrardan bu eski günlerimize kavuşmaya vesile eyle.
Amin.
İslam ülkenin parçalanmış olan, birbirinden ayrı ayrı yaşayan, bazısının Amerika'ya, bazısının Rusya'ya, bazısının Çin'e ve diğer birçok Avrupa ülkelerine kendilerini bağlamış olan bu İslam ülkelerini tekrardan eskiden olduğu gibi bir araya getir ve bu bir araya geldiğinde görebilmeyi bizlere nasip müyesser eyle.
Amin.
Yeryüzündeki ne kadar mazlum varsa, onlara zulmeden ne kadar zalim varsa, bu zalimlerin zulmünü ortadan kaldır. Eğer bu zulümlerine devam edeceklerse onları kahru periş, El-Kahhar ismi şerifinde kahru perişan eyle.
Osmanlı'da şöyle bir ifade vardır. Zalimin rişte ikbalini bir ah keser. Mani rızk olan rızkını Allah keser. Zalimin rişte ikbalini, yani gelecekle olan bağını bir ah keser. Karşıdaki kişi, mazlum olan kişi ona beddua ettiyse, bir ah aldıysa o zulm yapan kişi ne olur? Gelecekte artık o düzelemez. Mani rızk olan rızkını da Allah keser demiş ecdadımız. Yani rızka mani olanın, bir kişinin rızkını engellemek isteyenin rızkını da kim keser? Malikül mülk olan, mülkün sahibi olan Allah keser. Ya Rabbi bize en güzel şekilde İslam'ı anlayabilmeyi, İslam'ın tadına, hazzına ulaşabilmeyi, imanı sevebilmeyi, imanın hakikatini, ruhunu şu Ramazan-ı Şerif'i uğurladığımız şu vakitlerde bizlere bu heyecanı, bu aşkı tekrardan bizlere nasip müyesser eyle. Bizden sonraki gelen nesillerimize de bu aşk ile, bu iman ile, bu peygamber sevgisi ile, Evliyaullah sevgisi ile, manevi erenlerimizin sevgisiyle yaşantılarını devam ettirebilmeyi, son nefeslerine kadar da sırat-ı müstakim üzerine dosdoğru yolda devam edebilmeleri nasip müyesser eyle. Ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Yeryüzüne İslam'ın hakim olması için, ehli küfrün zelil olması için haseten anlatmış olduğumuz maneviyat erenlerimizin başta metfun, e, beldemize metfun bulunan Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri başta olmak üzere Ebu Vefa Hazretlerinin, Beşiktaş Yahya Efendi Hazretlerinin, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin, civarına metfun bulunan diğer zevat-ı kiramın, Selahaddin Osmaniye'nin ve diğer Osmanlı Devleti'nde bulunan İslamiyet'e emeği geçmiş olan din büyüklerimizin, devlet erkanlarımızın ruhu için, ahir ve akıbetlerimizin hayır olması için, ehli küfrün bir an önce yeryüzüne silinebilmesi için, ehli İslam'ın, Müslümanın yeryüzüne hakim olabilmesi için. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.